Market İndirimi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Türkiye Tarım Kredi Kooperatif Market ürünlerini hep birlikte inceleyelim. İlk ürünümüz T K tam yağlı olgunlaştırılmış üç dilimli peynir yüz otuz dokuz elli. Yuvarlak taze kaşar peyniri bir kilogram iki yüz elli beş lira. Makarna çeşitleri on beş lira. Anadolu nohut bir kilogram elli bir elli. Deminde tiryaki siyah çay bir kilogram yüz kırk beş lira. A S R'den donuk işkembe çorbası yedi yüz elli gram yüz on lira. Dana dilimli donuk kavurma iki yüz elli gram yüz doksan lira. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın, yorum atmayı unutmayın. Teşekkürler. Tabaklı tavuk bonfile kiloluk şekilde Bey piliç, er piliç, şen piliç yüz doksan lira. Aynı şekilde tabaklı tavuk bonfile kiloluk şekilde Banvit bak piliç yüz doksan lira. Dana kasap sucuk dört yüz gram yüz doksan beş lira. Organik yumurta onlu yetmiş sekiz lira. Tahin dut pekmezi ikili paket yüz otuz dokuz lira. Natural birinci zeytinyağı iki litre beş yüz otuz beş lira. Oylum gofret çeşitleri dört yüz gram otuz yedi lira. Familya kağıt havlu natural on altılı yüz elli beş lira. Elit bulaşık makinesi kapsülü otuzlu yüz lira. Bingo yumuşatıcı çeşitleri yüz yirmi lira. Renax Matik toz deterjan çeşitleri sekiz kilogram yüz yirmi lira. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda buluşalım. Teşekkürler. Hepinize keyifli alışverişler.